Nuh Hüseyin Köse telefon attığımızda şu anda Yarsav Başkanı. Merhabalar Nuh Hüseyin Köse.
Merhabalar, bir hatayı düzelteyim Yavuz Bey. Yarsav değil, Yargıçlar Sendikası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Yargıçlar Sendikası. Yargıçlar Sendikası Yönetim Kurulu üyesi Nuh Hüseyin Köse.
Evet.
Hemen düzelttik onu ama sizin e, bu görevden almalar söz konusu olduğunda ve gözaltı kararlarıyla birlikte hakim savcılarla ilgili e, işin amacının ötesine geçtiğine ilişkin bir şikayetiniz vardı. Hem o şikayetinizi bir dile getirmenizi isterim hem de kaygılarınızı.
Evet. Şimdi bakın biz iki bin sekizlerden bu yana, hatta daha önceki dönemlerden bu yana Türk yargısında ciddi bir Fethullah Gülen yapılanması olduğu, Gülenci bir yapılanma olduğunu siz söylüyoruz.
Söylüyorsunuz.
Şimdi bu konuda en çok şikayet eden Yarsav ve Yargıçlar Sendikası'ydı. Biliyorsunuz Ergenekon Balyoz e, süreçlerinde.
Evet.
E, Dolayısıyla bugün bu yapının yargı içindeki yapılanmasının çökertilmesi elbette bizim öncelikli e, amacımızdır. Sadece onlar değil, onun dışındaki e, diğer cemaatler ve tarikatların da yargının içinde olmaması gerektiğini düşünüyoruz. E, fakat bu yapılırken, bu yapılırken bir oldu bittiye getirilerek temel hak ve özgürlüklere hiç dikkat edilmeksizin, yargıç güvencesine hiç e, özen gösterilmeksizin e, yapılan bu görevden almalar e, ciddi sorunlara neden oldu. Ve gerçekten e, bu örgütten, e, bu yapılanmadan, adına terör örgütü deyin ne derseniz deyin, bu örgütten, bu yapılanmadan olmadığını bildiğimiz e, insanların da maalesef bu çuvalın içine atıldığını gördük. E, ben e, yani
Birebir bildiğiniz örnekler var herhalde.
elbette örneğin Isparta e, hakimi Bülent Yılmaz benim üniversiteden tanıdığım, eğitim merkezinden tanıdığım, e, sosyalist kimliği olan, hatta işte İşçi Partisi'ne yakın olarak bildiğim efendim şair bir e, yargıçtır. Hiç kimseye boy de, boyun eğmeyen bir insandır. Ama bugün görüyoruz ki e, onun da e, onun hakkında da evet onun hakkında da e, aynı işlemler yapılıyor, görevden alındı.
Gözaltı kararı var onlarda. Peki kendisini gizlemiş olabilir mi?
Onun dışında
Çünkü cemaat, cemaate ilişkin hep öyle söyleniyor ya, çok iyi gizliyorlar kendilerini, hiçbir şekilde ifade et, e, belli etmiyorlar diye.
e, böyle efendim o onun için olanaklı değil. Yani gerçekten üniversiteden bu yana yaşamını birebir bildiğimiz, üniversite yurtlarında kalmış e, bir kişi.
Hı hı.
Hatta çok ilginç başka bir özelliği var bu insanın. İşçi Partisi'nin geçmişteki başka genel başkan yardımcısı Hasan Yalçın'ın da yeğenidir.
Hı.
Yani e, bilinen bir arkadaşımızdır. Ha, bunların ben e, şöyle kasten bu çuvala atıldığını düşünmüyorum. E, ama çok e, kötü bir istihbarat çalışmasıyla bu isimler belirlendi. iki bin on dört H S Y K seçimleri döneminde bağımsız olarak e, seçime giren e, ve cemaatçilerin e, açıkçası e, tespiti sırasında bu işlemler yapıldı. Adliyelerdeki kimi hakim ve savcılar bu işlerde ajan gibi görevlendirildi. Dolayısıyla kişisel husumetler devreye girdi ya da bir takım algı yanılmalarına neden olundu. Örneğin e, o arkadaşta olduğu gibi işte o cemaat listesindeki bir arkadaşı gelmiş, geçmişte beraber görev yaptıkları bir kişi, işte onu ağırlamış, onunla telefonda konuşmuş e, ve sonuç bu. Sonuç bu.
Yani sadece bu, bu kadar.
Bu kadar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü onun da başka bir şeyi yok. Yani şahsen çok bildiğiniz insanlar.
Bir de Rize ile ilgili bir şeyiniz vardı herhalde. Rize hakimi ile ilgili. Yanılıyor muyum?
Ee, Rize, evet Rize'de orada H E S'lerle ilgili iptal kararı veren bir yargıç var. Ee, onunla ilgili e, bir sendikamızın ve Yarsav'ın özellikle bir iddiası var. Deniyor ki bu arkadaş e, Fethullah e, örgütüne, FETÖ örgütüne üye olduğu için değil, işte o H E S kararından dolayı cezalandırıldı ve bu çuvala atıldı deniyor. Çünkü H E S kararından sonra e, orayı dağıttılar. Yeni gelen heyet başka bir karar vermişti zaten.
Evet.
E, böyle bir e, sendikamızın şüphesi var. Yine Samsun Cumhuriyet Savcısı Doğan Bülent Beyli isimli bir arkadaşımız özellikle fanatik Fenerbahçelidir. Her gittiği yerde Fenerbahçe kulüplerini, Fenerbahçe derneklerini kuran bir Cumhuriyet Savcısı arkadaşımızdır. Aziz Yıldırım'a çok yakın e, olduğunu biliyorum. E, hatta işte Aziz Yıldırım'ın ve Fenerbahçe
Hem Aziz Yıldırım'la yak- hem Aziz Yıldırım'a yakın olup hem de cemaatçi olma ihtimali olmadığını düşünüyorsunuz.
olmamadığını düşünüyoruz. Çünkü o dönemde ben çok iyi biliyorum nasıl sıkıntı çektiğini, Aziz Yıldırım e, efendim içer, içerideyken e, nasıl sıkıntı çektiğini, nasıl e, efendim sorun yaşadığını biliyorum. Hatta nasıl kızdığını biliyorum bu, bu örgüte.
Tabii bunlar sizin bildikleriniz, bir de bilmediğiniz mağduriyetler de olabilir, değil mi?
Elbette, elbette bugün ortaya çıktı. Bakın sendikadan olmayan birçok hakim ve savcı arkadaşımız geldiler. Ciddi ciddi hiçbir şekilde böyle bir örgütle ilişkisi olmadığını düşündükleri arkadaşların bu torbanın içine sokulduğunu söylediler. E, çok yoğun e, kaygılar var. E, temel, e, nasıl efendim?
Düzelir mi sizce? Düzelir mi sizce?
E, ben şu aşamada maalesef tıpkı on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin hemen sonrasında e, nasıl ki insanlar gözaltına alıp aylarca, yıllarca e, sorgusuz sualsiz bir yerlerde tutuldular. Bunlara da o tür bir işlem yapılmasıyla ben kaygılıyım.
Evet, biraz
Kaygılıyım. E, zira, duyabiliyor musunuz efendim?
peki. Duyuyorum, duyuyorum, buyurun.
Zira Edirne'de e, salı verilen, dün gece salı verilen on yedi yargıç itiraz üzerine bu sefer tutuklandılar. Başka yerlerde de benzer şeyler var.
Ya bir de çok yoğun bir e, herhalde e, soruşturma süreci geçiriyor bütün illerde, bütün adliyeler.
E,
Ne kadar detayına inebilir herhalde itirazların, oralarda da soru soru işareti.
efendim detay yok. Detay yok. Yani bir tane bir tane e, yani somut delile dayanmayan belgelerle işte bir M İ T raporu olduğu söyleniyor. H S Y K ikinci Dairesi'nin bir kararı üzerine yapılıyor işlemler. Ve bakın Anadolu Adliyesi'nde e, onlarcası, yüzlercesi bekliyor şimdi. Nezarethanede dün geceden beri bekliyor. Üç gün içinde de ifadelerin alınması düşünülmüyor. Bildiğiniz terör sanığı muamelesi yapılıyor. P K K terörist muamelesi yapılıyor bu insanlara. Adliyenin nezarethanesinde battaniyelerini aldılar. Kimisi karı koca, bu hakim savcılar. Orada şimdi bunların içinde e, Hiçbir suça karışmamış insanlar çok sayıda.
Evet.
Yani bir de biz şöyle bir kaygımız var. E, bunların doğrudan doğruya bu darbeyle ilişkilendirilmeleri kaygı verici.
Evet, o
Yani içlerinde içlerinde çok sayıda e, Gülenci, Gülen cemaatine veya örgütüne her ne diyorsanız e, mensup olduğunu düşündüğümüz insanlar da var elbette. Yani bu, bu doğru ama dediğim gibi kurunun yanında yaşlar da çok yanacak gibi görünüyor.
yaşta yanabilir kaygısını dile getiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Yargıçlar Sendikası Yönetim Kurulu üyesi Nuh